Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün şahane pratik bir tost tarifim var. Yumurtasız, ketçapsız, gerçekten az malzemeli ve lezzeti şahane olan bir tarif. Lezzetinin sırrı bu sosta. Bir yemek kaşığı domates salçasını bir kaseye alıyoruz. Üstüne yarım çay bardağı su. Biraz karıştırdıktan sonra bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı tuz ekleyip karıştırıyoruz. Yapacağınız sosun miktarına göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Gerçekten çok güzel oluyor. Ketçaptan daha lezzetli olduğunu söyleyebilirim. En son üstüne 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ koyup ekmeklerin üstüne sürüyoruz. Ben tost hazırlarken ekmeğin iki tarafına da sosu sürüyorum. Elinde sadece sucukla kaşar peyniri vardı ve gerçekten çok güzel oluyor. Malzemeleri koyduktan sonra güzelce pişiriyoruz. Ben o kısmı çekmedim zaten, orayı biliyorsunuz ve gerçekten görüntüsüyle şahane. Kanalıma abone olup bana destek olursanız, yorum yazarsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tarifi yaptıktan sonra yorum kısmında yazarsanız çok sevinirim.